Ferdis dağlarındayız.
Ama keyfimiz beyde yok.
Kurtlar uluyor
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
karşıdan.
Turgut Bey, gece hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi bu rezilliği var ya, yaşamanız lazım arkadaşlar. Yaşamada bilmezsiniz.
Dur dur.
Feyzi Bey, yorum yap.
Gel şunu tut. Her şey meydanda.
Oğlum ben çekiyorum lan.
İbrahim Bey.
O zaman dur. İbo.
İbo.
Fazla
Bir dakika, bir dakika.
Mehmet abi.
atma kral.
Komadan osurmayın.
Fazla atma. Bak odunumuz
Ben konuşmuyorum orada.
İbo odun yok.
biterse konuş da odunumuz biterse.
Konuşmuyorum kardeş ben. Ben konuşmuyorum kardeş.
İbo tut tut.
Büyük patron.
İbo.
He.
İbo ben tutuyorum.
Şunu tut şunu. Teneke tut da.
Şu an ben ateş atıyorum.
Tamam tutuyorum.
Atma atma fazla atma kral.
Onlara orada kalsın.
Çünkü tenekenin etrafına da yakacağız.
O bize sucuğa yeter. Bu sucuğa yeter.
Tenekenin etrafına da yakacağız.
Gönder de ne derse etsin.
Eyvallah, bir sucuk için hele ya.
Ben, ben yapabilir miyim?
Ya al al yapalım.
Abi niye karışıyorsun sen?
Sen tut ha.
An,
Sucuğa bak sen.
Siz tutun.
anlamazlar ki bunlar. Mal çünkü bunlar.
Ya oğlum ver de iki dakika yapak onu.
Yap bir dakika. Bana da
Tek başına mı olacaksın?
Bir de müzik açın ki.
le le.
Çalmadan oynar bizim ayılar. Çalmadan oynar bizim ayılar. Emoş müzik atsana kanka. Müzik atsana. Bu ne diyor lan?
İbo ağzını çok açma.
Ha, şöyle bir ortam iyi ya. Biraz zamanı vaktine yakın olsa. Amına koyup bir sigara da yarım at.
Vermeyin lan. İçisi içisi içmesin amına koyayım.
Arkadaşlar etrafa ayık olalım.
Yok ateşe gelmez abi.
Kim gelmez? Gelmez gelmez. Arkadaşlar ayak olmayın. Gelmez bir şey. Bir kurtu görürse ben size gö gösteririm. Bunu komple açacak mıyım lan ben?
Açacağım komple.
Yarısını açalım.
Kapağını düşürme.
Bu ateş keşke bir çuval ataydık abi.
He, şu bak dayı vallahi. Al şunu tahtayı beri getir.
Espri yaptı amına koyayım. Kurt ses açmış telefondan. Bizi korkutuyor.
Tabii. Şu tahtayı beri getir de şeyi ısınsın.
Yine biz düşünüyor ha.
He.
Vallahi yine biz düşünüyor.
Ne oldu la bu sustu?
Çekmiyordur oğlum, buraya gel.
Nasıl çekmiyor?
İnternet çekmiyordur.
İnternette mi çalışıyor bu?
Baksana internet çekmiyor.
Hasan komple düşürecek miyim ben bunu?
Yok yok. Yarısı açık kalsın abi.
Komple açılacak. Hayır komple açılacak.
Kapağının yarısı kalması lazım. Böyle açık kapalı olması lazım.
Bunun bu hava almayacak, hava almayacak.
Feyzi abi yanlış mıyım?
Lan bu hava almayacak lan.
Abi
Bunun etrafını ben normalde şey yapmamız lazım.
çamurla biraz daha bana da.
Onu şey, onu şey, bıçağı bize ver.
Feyzi abi telefonu yapma.
Verin abi hazırlayayım ben size verin.
Feyzi. Feyzi. Önce daha vermeye ki hazırlarım. Feyzi. Önce yedin abi.
Son yarım saat açıyoruz arkadaşlar.
Ben dünyayı
Kalmaz ki ben çubuk aldık çubuk.
Anladım.
Çubuk aldık.
Hayat yordu beni, soldum sarardım. Yarime dostuma ömür harcadım. Bak şimdi kendimle baş başa kaldım. Yarime dostuma ömür harcadım. Bak şimdi kendimle baş başa kaldım.
Sen başına nasıl konuşuyorum abi? Olur mu?